Herkese merhaba, ben Yakup Baba nokta com'dan Resul Tanrıkulu. Şimdi sizlere harika epoksi tepsi, epoksi tepsi diyorum ya, <laughs> tepsi çeke çeke. Şimdi epoksi tepsiyi geçelim. Şimdi sizlere kısaca magnetlerimizden bahsedeyim. Onları da daha sonrasında zaten videolarını izleyeceksiniz YouTube kanalımızda. YouTube kanalımıza abone değilsiniz, abone ol butonundan ve oradan e, şeyleri aç diye bir şey varmış. Ona basıp bizden video yükledikçe orayı izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle epoksi magnetlerimizi biliyorsunuz birçok sayfada güncel e, var. Şu an arkasına ben bir magnet yerleştirmedim. Çünkü bunları süs olarak kullananlar da var. Böyle bardak altlı olarak tercih edenler de var. Tabii ki buraya isim yazdırmıyorlar. Buradaki isim aranjmanları değişiklik gösteriyor. Sitemizde yapacağınız her kişiye özel üründe değişiklikler sağlıyoruz. WhatsApp üzerinden bize ulaşmanız yeterli olacaktır. Tabii ki adetlerde de fiyatta yardımcı oluyoruz. Yani elli adette, otuz adette, yüz adette, beş yüz adette, bin adette toptancı olduğumuz için fiyatlarda değişiklik sağlıyoruz. Buradaki çiçeğin türünü sorarsanız eğer kuş otu diye geçiyor. Yani yabancı ismini bilmiyorum. Bizim Türkiye'de kuş otu diye geçiyor. Adana bölgesinde yetişiyor diye biliyorum. Şu an sezonu olmadığı için yedi farklı renk seçeneğiyle sizlere böyle bir modeli sunabiliyorum. İnşallah kısa bir zamanda renklerini de web sitemizde çiçekler bölümünde sunmuş olacağız Allah'ın izniyle. Şu şekilde onları da. Yani burada gördüğünüz üzere bunlar sürekli değişiklik gösterebiliyor. Bunları WhatsApp'tan e, bizim çalışma arkadaşlarımıza ulaşırsanız, yani ürünün ekran görüntüsünü aldıktan sonra işte ben bunun e, mavi rengini şuraya arka kısma, incinin arkasına fiyonk istiyorum ya da herhangi bir e, değişiklik fiyonk yerine, işte örnek veriyorum inci yerine başka ne kullanabilirsiniz? Başka e, internet sitelerinde gördüğünüz farklı aranjmanları da üzerinde deneyebiliriz. Şu şekilde genel olarak bir çekim alalım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki üründe görüşmek üzere.